Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlerle sohbet etmek istediğim kurum, devlet kurumu ve devletin ayakta kalabilmesi için devlet politikalarında önemli olan üç sac ayağının öneminden bahsetmek istiyorum. Bunun bir tanesi hukuk, bir diğeri sağlık, bir diğeri de eğitim. Devletin en önemli görevi vatandaşlarına sosyal refah seviyesinde yaşama imkanı sağlamaktır. Bu yaşama imkanı sağlarken devletin bir politikası vardır. Devlet politikasında değişmemesi gereken üç ana yer, birincisi hukuk yani yargı, bir diğeri sağlık, bir diğeri de eğitimdir. Bu üç tane konu yürütme tarafından belirlenen kurallar üzerinde değişikliğe uğrarsa devlet yapısı da sekteye uğrar. Çünkü bir devletin değişmez bu üç konusu, yani hukuk, yargı, bir diğeri sağlık, bir diğeri eğitimdir. Bunlar devletin temel politikası olması gerekir. Yürütmede bulunan hükümetlerin değiştikçe bu politikalarını değiştirmeleri devletin sürekli geriye gitmesini ve bir düzen tutturmamasını sağlar. Şimdi bunları kısaca incelersek, insanların bir arada yaşamasının temel şartı huzur ve güvendir. Huzur ve güvenin olmadığı bir yerde toplum içerisinde kaos ortaya çıkar ve insanlar uzun süre birlikte yaşama, birlikte hayatlarını sürdürme imkanı bulamazlar. İşte birlikte huzur ve güven içerisinde yaşamasını sağlayan devletin en önemli kurumu hukuktur, yani yargıdır. İnsanlar kendisini yöneten devletin ya da kendisinin bağlı bulunduğu devletin hukuk kurallarına ve yargısına güvenmek zorundadır. Yargısına güvenen, yani yargının gerçekten adaletli kararlar verdiğine inanan insanlar, toplumun koymuş olduğu yazılı ve yazılı olmayan kurallara çok rahat uyarlar. Çünkü bilirler ki hukuk sadece bir kişi için değil, herkes için geçerli. Hukuk kuralları insanların haklıyı haksızdan, suçluyu suçsuzdan ayıran en önemli kurallardır ve bu kurallar kabul edilmesi gerekli olan kurallardır. Eğer hukukun olmadığını Eğer hukukun tek yanlı işlediğini, eğer adaletli bir karar verilmediğini ve bu adaletsiz olan kararların da insan içerisinde bir takım ayrımcılığa yol açtığını hisseden bir toplumda kargaşa kaçınılmazdır. Böyle durumda insanlar kendi hukukunu kendisi yaratmaya çalışır ki ve bu da bir anarşik olaylardır, bu bir kaostur. O yüzden devletin değişmez olan kuralları birinci derecede hukuk kuralları olması gerekir. Neden değişmez? Çünkü devlet kalıcı. Devletin bu kurallarını yürütmekle görevli olan hükümetler geçicidir. Her hükümet kendi görüşüne göre, siyasi, ekonomik görüşüne göre hukuk kurallarıyla oynar. Bunları değiştirmeye çalışırsa insanlar arasında ayrımcılık da devam eder. Bir diğer değişmez konum ise sağlıktır. Çünkü sağlık herkese eşit olarak gerekli olan bir olaydır. Eğer bir toplumda sağlık hizmetleri adaletli olarak herkese eşit olarak dağıtılmıyorsa ve bir toplumda sağlık hizmetlerinde yeterince çalışan, liyakatli çalışanlar yoksa insanlar bu sağlık hizmetlerine ulaşamazlar. Toplumda her yaş grubunun belli bir sağlık sorunu olabilir. Örneğin bebeklik, çocukluk döneminde oluşan hastalıklarla yetişkinlik döneminde ya da yaşlılık dönemindeki hastalıklar birbirinden farklıdır. Yine sağlığa ulaşabilmekte insanlar aynı şekilde aynı ortamda olmayabilir. Yani şunu demek istiyorum. Sağlık hizmetleri insanlara eşit olarak dağıtılmalıdır. Sağlık hizmetlerinden yeterince faydalanamayan insanlar sağlıksız bir toplumu oluştururlar. Sağlık hizmetlerinin devlet tarafından verilmesi, hükümet tarafından eşit olarak dağıtılması şarttır. Devletin sağlık hizmetleri coğrafi bölge, nüfus yapısı ya da cinsiyete göre değişmemesi gerekir. Ve bu sağlık hizmetleri sadece tedavi amaçlı değil, aynı zamanda koruyucu amaçlı, eğitici amaçlı olmalıdır. Yani belli dönemlerde çocuklarda aşıları düzenli olarak takip edilmelidir. Belli yaş grubunda olan kadınların sağlıkları takip edilmelidir. Ya da yaşlı hizmeti verilen yerlerin artırılması gerekir. Ya da tedaviye ulaşamayan kesimlere bu tedavi imkanları sağlanmalıdır.
Veya sağlık olarak bazı materyallere, örneğin medikal araçlara ya da e, medikal bir takım ihtiyaçları olan kişilere bu ihtiyaçlar verilmelidir. Sağlık hizmetinin bir politikası olmalı ve bu politikası devlet politikası olması gerekir. Yani devlet sağlık politikasını yaparken o dönemin hükümetinin görüşü, siyasi ve ekonomik görüşüne göre bu politikasını düzenlememesi gerekir. Böyle düzenlemeye kalktığı zaman insanlar arasında ötekileştirme, sağlık hizmetlerine ulaşmada farklılıklar meydana gelir. Sevgili seyircilerimiz, şimdi geleceğiz en önemli devlet politikasına. Devlet politikasının değişmez en önemli unsuru eğitim olmalıdır. Eğitim hizmetleri devlet politikası olması gerekir. Hükümet politikası olmamalı. Şimdi hükümetlerin iktidara gelirken bir takım vaatleri varken bu vaatlerin içerisinde hukuk, sağlık ve eğitim, bunlar dışarıda tutulması gerekir. Yani eğitim devlet politikası olması gerekir. Eğitimde temel amaç istendik davranışlar kazandırarak toplumun ihtiyaç duyduğu kişileri yetiştirmektir. Yani bu amaç hiçbir hükümetin görüşüne, siyasi görüşüne ya da ekonomik görüşüne ya da gelecek planlarına göre uydurulamaz. Bizler devlet olarak, ulus olarak sürekli geleceğimizi düşünmemiz gerekir. Geleceğimizi düşünmek demek, bizden sonra gelecek nesillerin iyi yetişmiş, eğitimli ve bu devleti sürdürülebilir hale getirebilecek nesiller yetiştirmektir. Eğer farklı hükümetler her biri kendisi ayrı ayrı bir eğitim politikası uygularsa, o zaman bu nesillerin nasıl yetişebileceğini ya da devlete hangi yönde faydalı olabileceğini anlayamayız. İşte bu nedenle hükümet politikası olması noktasında milli eğitim kesinlikle yanlış bir adım atıyor. Çünkü hükümetlerin politikaları toplumda belli gruba hoş gelip, belli grup tarafından takdir edilip ya da kabul görüp oy veren kişiler tarafından getirilmiştir. Yani hükümet politikasında hükümetin sadece beğendiği için ya da o görüşte olduğu için getirmiş olduğu bakanlık ya da milli eğitim personelinin hükümet politikaları dışında bir eğitim politikası ortaya koymamaları çok normaldir. Ancak çocuklar ve gençler gerçekten gelip giden bu hükümetlerin deney tahtası, deneyi olmaması gerekir. Son yıllarda her iki yılda bir, en uzunu bu, her iki yılda bir değişen hükümet politikaları çocuklarda eğitim sisteminin nasıl gittikçe azaldığını, eğitim sisteminin nasıl zayıfladığını ve eğitim kalitesinin nasıl düştüğünü bize gösteriyor. Hükümetin hiçbir şekilde kendi görüş doğrultusunda bir nesil yetiştirme gibi ve bu nesili de devam ettirme gibi bir misyonu olmaması gerekir. Çünkü hükümetler geçicidir. Devlet kalıcıdır. İnsanlar geleceğine emanet edeceği gençlerin liyakatli, devletini seven ve bu devlet yapısını devam ettirecek nesiller olmasını ister. Bu yüzden hükümet politikalarının milli eğitim politikalarıyla bir tutulmaması gerekir. Devlet politikası olarak milli eğitim, insanları ve çocukları gerçekten bilim ve sanat, bilim ve gelecekteki teknolojiye yetişebilecek nesiller olması gerekir. Bakın, değişen müfredat programları her seferinde çocuklar üzerinde, gençler üzerinde inanılmaz tahribatlar yapmaktadır. Bugün sınav sonuçlarına baktığımız zaman sınav sonuçlarının başarı düzeyi çok düşmüştür. Neden çok düşmüştür? Çünkü müfredat programlarıyla oynadıkları için. Çünkü kafalarındaki müfredat farklı. Ama çocukların ihtiyaç duyduğu, gereksinim duyduğu müfredat olması gereken, gerekenden çok uzaktadır. Dünyada ilk yüzde olan üniversitelerimiz şu anda yüzde, bırakın yüzde olmasını sekiz yüzlerde binlere kadar gerilemiştir. Bak, bu gerileyen nesil, bu kalitesi düşen nesil yarın bize istediğimiz gibi bir doktor, mühendis ya da kalifiye eleman yetiştirebilir mi? Yetiştiremez. Çünkü biz çocuklarımızı okullara neden gönderiyoruz? Bilgi edinsin diye. Bilgi dediğimiz olay bilmediklerimizdir. Yani okula giden bir öğrenci Fen bilimlerini, sosyal bilimleri öğrenmek zorundadır. Bunların müfredatta sayısını azaltmak ya da içini boşaltmak ya da onların yerine şu yaş grubunda daha kafalarının tam olarak algılayamadığı, daha yüzeysel, daha soyut bilgilerle doldurmaya çalışmak eğitim değildir. Bu eğitim değildir. Bu sadece o nesillerin harcanması demektir. Ve o nesiller harcandığı için okuduğunu bilemeyen, anlayamayan, okuma yazması düşük, kendini ifade edemeyen, en basit bakkal hesabı bile yapamayan ya da fizik, kimya, biyoloji dediğin zaman, fen bilimleri, matematik dediğin zaman bunları öcü gibi gören, geçmişte öğretmen olacağım, mühendis olacağım, doktor olacağım diyen kişilerin bu alt yapı eğitim derslerini almadıkları için bunlardan uzaklaştığı bir sistem oluşuyor. Bakın kimsenin, ki bunlara hükümet de dahil, buna tüm yöneticiler de dahil, kimsenin bu gelecek nesille oynama hakkı yoktur. Bunların geleceğiyle oynama hakkı yoktur. Eğitim sadece belli bir ülkeye ait bir şey değildir. Yani Türkiye'de fizik kimya okunuyorsa İngiltere'de de okunuyor, Amerika'da da okunuyor. Bunun kalkıp da kendi ülkende azaltma, çoğaltma ya da onu kaldırma ya da böyle temel derslere seçmeli hale getirme, böyle bir şeye hakkınız yok. Gerçekten bunlara hakkınız yok. Ve anne babalardan, velilerden ve eğitimle uzaktan yakından ilgisi olan herkesten bu eğitimin yapboz tahtasına dönmesine engel olmaları gerekir. Okulunu bitirdiği halde eğitim kalitesi çok az olan, okulunu bitirdiği halde bir, bir üst eğitim e, kurumunu yeterince yapabilecek kalitede olmayan öğrenciler yetiştirmek eğitim sisteminde mış gibi görünmektir. Eğitimde müfredat programları gerçekten çok önemlidir. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra özellikle kalkınma hamlelerinin olduğu dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat desteklediği köy enstitülerinde konu tam da budur. Çünkü halkın okuma yazma oranının neredeyse sıfıra yakın olduğu ve eğitim hizmetlerinin ancak belli kesim tarafından ulaşılabildiği yerde Yani elinizde imkanlar varsa ki bunlara e, ulaşabilirsiniz. Köy enstitülerinin müfredat programlarını incelemenizi tavsiye ederim. Buradaki okutulan derslere baktığınız zaman resimden müziğe, felsefeden sosyolojiye, fizikten kimyaya, hatta ve hatta gidecekleri köylerde ihtiyaç olabileceği düşünülerek her türlü tarım bilgilerine, her türlü hayvancılık bilgilerine sahip tam donanımlı insan yetiştiriliyor. Şimdi böyle bir müfredatın kim diyebilir ki topluma zararı var? Bir de bugünkü müfredata bakın. Okunması gereken sayıda fizik, kimya, biyoloji ve matematik, hatta matematiğin ee, seçmeli hale geldi. Böyle bir müfredat programına bakın. Felsefe var mı? Yok. Sosyoloji var mı? Yok. Psikoloji var mı? Yok. Fizik, kimya, biyoloji dersleri, matematik dersleri o kadar seyreltilmişti ki, o kadar azaltılmış ki, yani emin olun eliniz, ellerinden gelse belki onları da kaldıracaklar ki mümkündür. Bir beden dersini fuzuli, bir resim müzik dersini fuzuli gören bir müfredattan ne bekleyebilirsiniz? Benim size tavsiyem Milli Eğitim Bakanlığı müfredat programını bir incelemenizdir. Bu müfredat programının ne kadar içi boş olduğunu, yani çağın gereklerine uygun olmadığını, bilim ve e, teknolojiden ne kadar uzak olduğunu ve bu müfredat programıyla yetiştiğini kabul ettiğimiz öğrencilerin ne kadar boş olduğunu göreceksiniz. Matematik derslerinde bazı konuların atılması ne demektir? Bu öğrenci yarın üniversiteye gittiği zaman temelde bazı şeyleri bildi kabul edilerek üniversite eğitimi görülüyor. Şimdi üniversite hocası karşısındaki öğrencinin eksik matematik bilgisiyle geldiğinde ve bu öğrenci diyelim ki bir mühendislik kazandığında ne yapabilir? Ne yapabilir? Yapacağı tek şey var. Ya o da kendi konularını seyreltecek ya da ne yapacak? Lisede verilmesi gereken dersleri kendisi verecek. Yani böyle bir keşmekeş olabilir mi? İşte bunun tümünün temel sebebi eğitimin, eğitimin devlet politikası olmaması. Eğer gerçekten eğitim devlet politikası olsa, bugün devlet okulları, bugün devlet üniversiteleri şu andaki durumda olmazdı. Ancak çok yazıktır ki, ki bunun farkına varmak zorundayız. Devlet elini eğitimden de çekmek istiyor.
Ya benim dediğim gibi bir müfredat okursun, benim istediğim gibi bir nesil yetişir ya da özellere gidersin. Özel okulların devlet teşvikiyle artırılması ne demektir? Özel vakıfların, üniversitelerin her yerde açılmasına fırsat verilmesi ne demektir? Bunun karşılığı devlet eğitim politikasından vazgeçmiştir. Devlet elini eğitimden çekmiştir. Ki bunda da maşa olarak devleti belli bir süre yöneten hükümetlerdir. Şimdi devlet biziz. Yani şöyle düşünün. Eviniz var, devletsizsiniz, ev sizin, devletsizsiniz. Ama buraya belli zamanda kiracı alıyorsunuz. Siz önceden kiracınıza bu evin kurallarını, nasıl bakım yapması gerektiğini, komşularıyla nasıl e, iletişim kurması gerektiğini, yani evinizi korumak ve o ortamda sorun çıkmaması için gerekli uyarıları yaptığınız zaman o kiracı belli bir süre sonra çıktığında evinizde bir hasar oluşmaz. İkinci bir kiracıyı aldınız. Diyorsunuz ki evimi korumak zorundasın. Sana bakımlı verdim. Komşularınla iyi geçinmek zorundasın. Çünkü bu apartman huzurlu bir apartman. Evimi kırmayacaksın, dökmeyeceksin ve istemediğim tadilatlar yapmayacaksın diyorsunuz. Ve o kiracı o evi o süre içerisinde o kadar perişan ediyor ki, o kadar hor kullanıyor ki ve o kadar çok komşularınızdan şikayet geliyor ki sonuçta evinize girdiğiniz zaman bazen de tadilat yapılamayacak, onarılmayacak hasar veriyor. İşte arkadaşlar, vermek istediğim örnek şu anda eğitim sistemindeki örnektir. Yani gelen hükümetler eğitim devlet politikası olmadığı için gelen hükümetler kafasına göre, siyasi görüşüne göre, ekonomik çıkarlarına göre ya da kendisi de seçen bir grup insanın istek ve beklentilerine göre sistemi kendine göre düzenlerse, işte onun o hasarı Onun o hasarı yıllar geçse bile mümkün değil, düzeltilemiyor. Bugün eğitim sistemimizde müfredat programlarımıza baktığımız zaman çocuklarımızın ne kadar boş olduğunu görüyoruz. Bakın, aileler bu konuda biraz uyanık olması gerekir. Aileler çocuklarını okula gönderirken, o çocukların bu formasını alırken, o çocukların ihtiyaçlarını alırken, kitabını, defterini alırken en kalitesini, yani durumuna göre en kalitesini, en iyisini almaya çabalıyorlar. Yani fizik olarak onları hazırlıyorlar. Ama okula gittikten sonra, okula gittikten sonra bu çocuk okulda ne yapıyor? Bu çocuk okul içerisinde neler öğreniyor? Bunun arkasını bırakıyor artık. Hani eski deyim var ki, e, eti senin kemiği benim. Bakın, eski eğitim sistemimiz yok. Eskiden bir lise mezunu, bunu ben bir profesörden duymuştum. Bir lise mezunu bugün bir üniversite mezunundan daha kültürlü, daha bilgiliydi. Niye? Çünkü biz altı saat, haftada altı saat matematik görüyorduk. Bu matematiğin içerisinde cebir, cebir vardı, geometri vardı. Hatta geometrinin altı analitik geometri vardı. Ama şimdi çocuklar trigonometri vardı. Şimdi çocuklar bunu görüyor mu? Görmüyor. Hatta ve hatta tırpanlanarak on ikinci sınıfa kadar işte matematik seçmeli olacak, işte matematiğin şu bölümleri kaldıracak. Haftada dört saat fizik görüyorduk. Haftada dört saat kimya görüyorduk, biyoloji görüyorduk. Şu anda laboratuvarın yüzünü görmeyen, bir deney yapmamış ya da bir kütüphaneye adım atmayan ya da nasıl olsa öğrenmek istediklerimi bilgisayarda açarım, öğrenim diyerek görsel açıdan eğitim almaya çalışan, eğitim verilmeye çalışan bir nesil var. Bu nesil huzursuz bir nesildir arkadaşlar. Bilgisiz, yetersiz, liyakatsiz, huzursuz bir nesildir. Bunları nesilleri suçlamak için söylemiyorum. Asıl suçlu biziz. Çünkü elimize gelen hamuru bu şekilde yetiştirdik. Yetiştirilmesine izin verdik ve hala da veriyoruz. Çocuklarımız bizim için çok değerli varlıklar. O yüzden bu varlıkların değerlerini bilmemiz, bilmek istiyorsak, toplumda huzur istiyorsak, devlet politikası olarak Öncelikle hukuk, yargı, sonra sağlık ve sonra da eğitim devlet politikası olması gerekir. Gelen giden hükümetlerin politikası olduğu zaman hala ve hala yıllar, asırlar geçse bile hala gelişmekte olan az gelişmiş ülkeler pozisyonundan dışarı çıkamayız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.